Kürsüler kurmuş bulunan bir insan. E, Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasası Cumhurbaşkanı'nı bir parti başkanı olarak tarif etmiyor. Cumhurbaşkanı'nı partiler üstü bir devlet adamı, hukuku koruyacak, demokrasiyi koruyacak, anayasayı koruyacak bir devlet adamı olarak tarif ediyor. Ben Sayın İhsanoğlu'nun bu vasıfları daha fazla taşıdığını düşünüyorum. Tarafsız bir Cumhurbaşkanlığı. Türkiye'de herkesin etnik kökenine bakmadan, inançlarına bakmadan, doğduğu yere bakmadan, sosyal sınıfına ve statüsüne bakmadan herkesin güveneceği bir cumhurbaşkanı olabileceğini düşünüyorum. Tabii adaletsiz bir seçim yaşıyoruz. Yani devlet imkanları Sayın Başbakan tarafından acımasız biçimde kullanılıyor. E, medya kullanılıyor. Devletin T R T'si e, iki adaya, Sayın Selahattin Demirtaş'a ve Sayın Ekmeleddin İhsanoğlu'na dakikalar, Sayın Başbakan'a saatler ayırıyor. Bu adaletsizliği milletin gücü aşabilecek mi? Aşarsa Türkiye için düze çıkacağız. Aşmazsa önümüz biraz dikenlidir diye düşünüyorum.
Son sorum kısaca, pazar günü seçimler nasıl sonuçlanacak?
E, birinci turda sonuç alınmayacağını tahmin ediyorum. Evet, kolay gelsin. Sağ olun.